Avşar Yiğit Göksel. Şimdi 3 tane klasör açacağım. Bir tanesi belgeler. Bir tanesi okul. Bir tanesi de dersler olacak. Dersler. Dersler bölümüne 3 tane alt dosya açacağım. Burada ilk önce yeni klasör, sağ tuşa basıp yeni klasörle yapabiliriz. Mesela din. Şurada bir dosya işareti var. Yeni klasör oluşturun diyor. Buraya basarak da yapabiliriz. Fen. Veya demin burada yazdığı şey CTRL Shift N yapabiliriz. CTRL Shift N yaptığımız zaman da gelir. Bu da Türkçe olsun. Türkçe. Şimdi burada artık 3 tane alt dosyamız oluştu. Şimdi ben bunları nasıl silebilirim? Birincisi sağ tık. Önce seçmem lazım. Sağ tık seçtikten sonra sille direkt siliyoruz. Sonra bunun üstüne basıp delete ile silebiliyoruz. Veya bunun üstüne basıp yine shift delete yaparsak eğer direkt kalıcı olarak siliyor. Şimdi biz bunları da mesela silmek istedik. Bunu basıp sağ tık sil deminki gibi. Bunu da mesela delete ile yapalım. Gitti. Geri dönüşümün içine gitti. Ama bunu shift delete ile yaparsak kalıcı olarak silerim. Şimdi ben bunları nasıl geri döndürebilirim? Mesela din. Din dersimizi nasıl geri döndürebilirim? Seçip sağ tık geri yükle. Mesela hepsini geri döndürelim. Geri yükle. Burada geri yükle yapmazsak eğer geri gelmez. Şimdi burada derslerimizin içinde bu dersler geldi. Şimdi bunları da silelim.